Akdeniz güneşi şefkatle doğar burada. Doğa gülümseyerek uyanır. Çocukluğun taze enerjisini taşır burada toprak. Zenginliğini paylaşırken cömerttir. Su gürül gürül çağıldar ağaçların gövdesinde. Hava ılık bir atkı gibi sarar narenciye bahçelerini. Yılda 2 milyon 600 bin ton narenciye üretimiyle Türkiye, dünya pazarlarında Turkish Fresh Citrus adını alan narenciyesini dünya insanlarıyla paylaşıyor. 1 milyon ton ihracatıyla dünya üçüncülüğünü koruyor. Doğanın coşkusunu saklayamadığı ovalarda yetişen narenciyeler, güneş, toprak ve havanın ideal koşullarda birleşmesinden eşsiz bir rahiyayla kokar. Uçsuz bucaksız bahçelerden sofranıza uzanan yolda hem eşsiz bir lezzeti saklar hem de eşsiz bir sağlığı ağırlar. Taze, taptaze. Tüketicisiyle buluşmaya hazırlanan her narenciye ürünü, gıda laboratuvarlarında ağır kalite kontrol sınavlarından başarıyla geçerken Turkish Fresh Citrus adının hakkını verir.
Şimdi size ön bahçeniz kadar yakın bir mesafeden yola çıkan Turkish Fresh Citrus, dalından koparıldığı an kadar taze, eşsiz bir lezzet, sağlık ve doğallıkla ülkenize geliyor. Fresh Citrus, Born in Turkey.